Evet, anacığımın dedim dualarını alalım yine.
Ne, ne bakayım? Aynı dualara.
Aynen yavrum, aynen dualarını al. Bu saçlarını saplayayım yavrumun. Hay yavrum. Ne yapsın?
Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin.
Amin cümlemize ya Rabbim.
Ya Rabbi Allah ölenlere rahmet etsin.
Amin, amin.
Dünyada kalanlara şifa versin. Bu şey, bu bir sürü millet gitti. Allah daha böyle bir şey göstermesin hiç kimseye.
Amin.
Bize de cemi cümlemize de size de hiçbir şey göstermesin Allah. İşte siz de üzüldünüz tabii. Üzülme adam yok.
Hepimiz aynı şekilde.
Çocuklar hep yerde izde. Çocuklar yeni doğmuş. Hala soğuğun işlerinde yatıyorlar. Allah vermesin. Hala da çıkartıyorlar topraktan. Hala. Allah daha göstermesin o şeyleri.
Amin.
Allah'ım esirgesin hepimizi, cemi cümlemizde, çoluğumuzu çocuğumuzu hepimize.
Anacığım da ne yapsın? Yat yaslan işte.
Ben de yatayım, kalkayım, namazımı kılayım çok şükür.
Belki Allah daha da versin yarabbim.
Amin. Allah kabul etsin.
Güç versin, güç.
Ben beş vakitin beşinde kılayım.
Şükür. Sen, sen, sen ne oldu yavrum? İyiydin ha sen.
Ben mi?
Sen iyiydin ha. Sen hemen bir dakika ne oldu?
Ben ne oldu biliyor musun? Orada şey koydum ha, limon suyu.
Hı?
Limon suyunu biraz su koydum. Şeyden koymadım, ıslaktan. Demir gibi suyu içtim.
Anne sen ne yapıyorsun yavrum?
Ava öyle etti boğazımı.
Allah korusun hemen anında seni etkiliyor ya.
Ee,
Ay tövbe yarabbim, bak kapı soğuklara da kapıda bacıda bile olunacak hal yok.
ne oldu?
Kar başladı burada.
Yok. Kar.
Allah'ım buralara yağmasın, yine buralara yağsın, önemli değil. Buralar bir şekilde biz idare ederiz.
Aa, onlara yağmasın.
Yağmasın. Allah'ım korusun ya Rabbim, Allah'ım korusun.
Ay, Allah'ım korusun. Allah'ım ölenlere rahmet etsin, duranlara da şifa versin.
Amin.
Cenab-ı Allah'ın her şeyi var. Her şeye gücü yeter.
Bugün dedim seninle ben geldim, sesim bu kadar değildi. Sen hemen bir anda bu hale nasıl döndün? Ben geldim kaç kere.
Ben sabah, sabah, dün akşam mıydı?
Ya önce önceden yağmur değmiştir o kapıda.
Dün akşam mıydı? Dün akşam içtim.
Tabii yağmış, hayır ondan değil.
He.
Sesin geldim onca böyle konuşmuyordun.
He, öyle olayım bazen.
Tövbe estağfurullah.
Bazen öyle olayım.
Allah korusun yavrum, çok dikkat et.
Amin, amin.
Çok dikkat et. Adam bayağı bir dediğim gibi kapıya çıkacak hal yok.
Yok.
Bir e, işim vardı, ona gittim hallettim, dondum dondum.
Ya olsa orada var ha, sizden geldiğime pişmanım.
Niye yavrum, gel yine gel.
Ele, ele ne olursa istemez miyim?
Anne yok öyle bir şey düşünme yavrum, aklın ucundan geçmesin de. Şu anda zaten şey var. Az yağmurlar var, götür. Ne o, bir şey mi oldu?
Yok. Yok.
Hani pişman korkacak bir şey yok. Korkma sakın.
Yok. Yok işte. Aklıma geliyor onlar. Allah'ım göstermez.
Korkma. Korkma yavrum, bir şey yok. Giresun deprem bölgesi değil. Rahat ol. Bak burada da herkes söylüyor aynısını. Millet hep buraya gönderiyorlar çoğunluk. Çünkü deprem bölgesi değil.
Şarkı alacaktı.
Şarkı alamayız çocuğum.
Konuş.
Şarkı yok.
Hep geldi tabii.
Bu deprem zamanı şarkı marka alamıyoruz bebeğim.
Şimdi Türk, bak gavuru
O zaman git gidelim.
Gideceğiz.
Müslümanı hep Türkiye'ye doldurdular.
Gideceğiz.
Annen gidecek gidecek.
Bunlar da can.
Tabii ki, tabii ki can, tabii ki.
Bunlar da Allah yarattı. Allah'ım esirgesin hepimize.
O yüzden için rahat etsin yavrum, hiç korkma.
Evet, Allah.
Ben orada bir adı şey kadar yanındayım yavrum. Bir arayacağın zaman hemen iki dakikada yanındayım.
İnşallah.
Allah korusun. Sağlığın yerinde olsun, gerisi boş.
Amin. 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 Amin.
Amin ya Rabbim, her şekilde ya Rabbim yardımcımız olsun.
Amin. Ben, ben sağ orada işim vardı. Açık patates al diyeceğim. Ha bu çocuğa şimdiye kadar bittiydi.
Emine iki dakika git de alırsın iki dakika.
Vivi baba.
Ben evde yapacağım şimdi, eve gidiyorum. Almaya gidiyorum zaten. Alıp da haşlayacağım.
Öyle mi?
Hı hı, haşlayacağım.
Haçta haçta isteyeyim.
Patates kızar şeyini de çok seviyor.
Sizin oradan al.
Salatasını yapacağım, salatasını.
Buraya yakın ha.
Şeyden bakacağım. Şokta da vardır da bir taraftan da bakacağım. Abi yüz birden alır giderim. Olmadı.
Hece değil onlar.
yüz birinkini mi?
Saçım yapıştı.
Beğenmedim. Ben geçen birinden aldım. Nereden aldım hatırlamıyorum ki, iyiydi.
Teyze yardım et.
Bayağı da güzel patatesleri vardı.
Neden dedim biliyor musun?
Yapıştı bir yere.
Bilemedim orayı.
Ha oradan on milyonluk bir şey alın da şu o külü, küllüler tamam olsun.
Hmm, saçım yapıştı.
Böyle dedim adama.
Ya teyze.
Neyden dedi ki?
Ya o herif.
Neyden?
Belli ki sen
Hangisi?
Burada herif vardı eskiden.
bir saçım yapıştı yangınlarda şey
E, duruyordu orada. yüz birde.
Anne o başka, o başka.
olsa saçım.
Kilpa'da mı sen yüz biri diyoruz yavrum biz.
Belli ki yardım etmeyeceğim.
Sen yüz bire gittin mi ki Habar'a?
Gitmedim de. Ha gittik ama Emine bilmiyor mu?
Habara gitmemiştirsin yavrum. Bu ara sen nerede gideceksin?
Bu ara değil.
Zaten soğuktan adam şey yapıyor.
Bu ara nasıl gideceğim ben? He.
Anneciğim tabii sinirlenmiş orada birine de.
Kız dün. Evet. Dün sen.
Yani Allah yardımcımız olsun.
Evet. Evet.
Biraz
Evet anneciğim.
Yani sizi soralım.
şey oldu.
Sizin hatırınızı soralım. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Herkes çok üzgün. Herkes
İyi iyi.
Allah iyilik versin.
perişan. Herkes üzgün.
Allah çoluğun çocuğun bağışlasın. Böyle şeyler görsetmesin.
Amin.
Allah'ım, Ya Rabbim Allah daha görsetmesin.
Amin.
Bu sonu olsun Cenab-ı Allah'ım.
Amin.
Bilir işini, biz karışmadık da Allah'ıma yalvarayım. Allah bizi korkutma ya Rabbi, çoluğumu çocuğumu korkutma ya Rabbi.
Amin.
Bu ölenlere de, yat, yatanlara da çok dua edeyim.
Amin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Anne, Serralar mı geldi?
Sizi nasılsınız? İyi misiniz? Çocuğun çoluğu değil değil mi?
Arabası var da onları.
He.
Neyse yavrum, veda edebilirsin.
He.
Emine'mi de konuşturalım da öyle gidelim.
Ben veda edeceğim, ben veda edeceğim.
Haydi. Çocuklarınız çocuğunuza çok iyi bakın. Tek gene kapılara göndermeyin. Siz gezdirin, getirin evde.
Göremiyor.
Allah sizi de Cenab-ı Allah sağ etsin. Çoluğuza çocuğuza beyiyle Allah esirgesin.
Amin. Amin yavrum. Amin.
Allah korusun.
Allah Allah razı olsun.
Hadi.
Ben ne konuşacağım ki?
Yavrum ağzına sağlık. Evet arkadaşlar, kızımla beraber geldik eve.
Bana şey aldı.
Anacığımla da. Evet.
Bana nakıt aldı.
Tamam. Tamam kuzucuğum yarın da babaannesine gidecek. Tabii hava da çok soğuk. İçimde tabii bir şey de var. Her biliyorsunuz hasta olmaya çok meyilli bir çocuk.
Ama ne yapalım, artık onlar da özlüyorlar, bir şey diyemiyorum. Çocuğum da gitmek istiyor.
Çünkü karla kar yağınca orası çok güzel oluyor ve kayabiliyoruz Cansu'ların kapısında.
Evet, evet aşkım, tamam. Kayacakmış ama kayacaksın da bebeğim, hasta oluyorsun. Öyle kayma mayma olmaması lazım.
Hayır, böyle benim orada en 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 kalın bir tane montum var.
Bir yerimizi kırarız.
Bir de şeylerim var.
Çocuk işte, çocuk ne yapsın? Çocuk her yerde çocuk, ne olursa olsun.
Cansu'nun küçük şeyleri, küçüklük şeylerini kullanıyor. Ben onun küçüklük şeylerini kullanırım.
Tamam, tamam. Evet benim çocuğum. Anneannesi de işte e, bugün aslında iyiydi. Niye öyle olduğunu diyorum ya, sesi birden hep değişmiş. İnşallah hasta olmaz. Tabii e, hala korkusu geçmiyor.
Çünkü dedi.
Anlatıyorum ama işte yaşlılık. Anlatamıyorum. E, dedim ki istediğin an gelebilirsin. Benim evim uzakta değilim. Bir telefon kadar sana yakınım ben. İstersen şimdi gel dedim ama kapı buz buz, çıkaramam onu dışarıya. Yani diyorum ya, biz de artık bunu demeye ben utanıyorum. O deprem bölgelerini düşündükçe bize bunlar hiçbir şey. Hiçbir şey geliyor artık. Ne yapalım? Allah'ım önce sağlık versin. Beterinden korusun ya Rabbim. Bu arada bir şey için de sizden e, özür diliyorum. Hani sizi yormak istemedim ben arkadaşlar. Kendim bir şeyler anlatırken inanın ki sizi yormak istememiştim. Tek isteğim anlaşılmak istedim. Çünkü bazı kesimler tarafından anlaşılmadığımı düşündüm. Öyleydi de gerçekten. Hani herkes kendi penceresinden bakar derler ya. Herkesin bakış açısı farklıdır. Onlarınkini ben ne söylersem değiştiremeyeceğim. Evet, bunu da anladım. Ee, ister istemez bir de huyum elimde olan bir şey değil. Ee, yargılamaya böyle ne diyeyim, yalan yanlış yargılamayı kaldıramıyorum. O yüzden ne olur kusuruma bakmayın. Benim isteğim sizleri sıkmak, üzmek değildi.
Evet.
Kesinlikle değildi. Ee, görünce insan tahammül edemiyor. Aynısını belki siz de yaşasanız. Hani bu ortamda olsanız, ben mümkün olduğu kadar biliyorsunuz sakinliğimi koruyan bir insanım. Elimden geldiğince kırmamaya, dökmemeye çalışıyorum ama karşı taraf elinden geldiğince en kötü şekilde vurmak istiyorsa o zaman tabii ki ister istemez moralim bozuluyor. Bir insan diyorum bu kadar mı anlayışlı olabilir? Beni bu kadar mı görüyor? O kadar anlatıyorum, biri beni cami kapısına göndermiş. Diyor ki cami kapısına toplarsın diyor. Ben ne, ben ne anlattım, o ne anlamış? Ben buradan e, param istedim ki. Ne yaptım ki? Ben bunu anlayamadım. E, artık onu da şey yapıyorum, es geçiyorum. Çünkü herkesin anlayışı, herkesin bir değil.
Anne ay, nugget nerede nugget?
Demek ki onun anlayışı da o kadarmış. Anlamıyor. Ben boş boşuna, boşu boşuna e, saçmalıyorum. Anladım. Ben konuşuyorum. Hani anlayana, anlamayana nedir, ne davul zurna dahi az demişler. Hiçbir şeyin önemi yok. Önemli olan arkadaşlar sağlık olsun. Yüreğimiz her zaman dediğim gibi depremzedelerle tabii ki. Geliyorlar da buraları, her zaman elimizden geleni yapıyoruz. Yapacağız da insan olarak. Hepimizin görevi.
Ama tabii e, çıkıp da tek tek bunları yaptım, şunları yaptım olayı yok zaten. Bu yapılacak bir şey değil. Benim kuzucuğumla beraber gel veda edelim seninle aşkım.
Tamam.
Benim kuzum da yarın gidiyor, bir hafta pazar gününe kadar yok.
Evet.
Anasının bir tanesi
Çünkü kar oynamaya gidiyorum.
kar oynayacakmış.
Ve Cansu'nun oyuncaklarını ve Cansu'yu da özledim.
Kuzeni bu arada. Cansu da kuzeni arkadaşlar. Ee, dediğim gibi tekrar kusuruma bakmayın.
Bir tane daha kuzenim var. O da Ecem.
Kendinize çok iyi bakın.
Apartmandaki Ecem değil.
Tamam bir tane. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. O kadar güzel desteklerinizle yanımızda olduğunu göstermişsiniz ki Allah razı olsun. Biz Türk milleti hep böyleyiz zaten. Yani diyorum ya, yüreğinde bir merhameti olan kesinlikle kimseyi zaten e, kırıp dökemez. Sanki oranın suçlusu oymuş gibi gösteremez. Hiçbir şekilde yargılayamaz. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü benim yapı meselem bu. Anladığınızda düşünüyorum zaten çoğu kişiniz. O kadar güzel insanlar var ki aranızda. Birkaç kişiyi artık daha umursamak istemiyorum. Sizler varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Sizleri öpüyorum. Bu arada Mükerrem ablacığıma tekrar teşekkür ediyorum. Bugün yine tekrar görüştük.
Annemin bir özel gücü var.
Kendinize çok iyi bakın.
Göstereyim mi?
Onun da söylediği kelime aynen. Takılma, etme, böyle şeyler yapma, kendini üzme diye. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın annemin gücü şu.
Benim gücüm önce Allah, sonra sensin, bir de anneannem bebeğim.
Bir de bu.
Ben sizlerden alıyorum o kuvveti.
Bak bir de gücü bu.
Teşekkür ediyorum. Ay canımsın, kuzucuğum benim. Görüşürüz efendim.